Giriyor muyuz şeye? Ya bölümünü izlemedim yani o duyduğum şeylerden dolayı ama izleyeceğim. Şimdi neyse Pixar'a gel. So, al, oyuncak hikayesi izledim.
Yukarı bak.
Ne yukarı?
Yukarı bak. Hayır abi.
Ya yok böyle bir şey ya.
Abim yarın bütün Insta sayfalarındasın.
Oğlum iyi ki bir espri yaptık kardeşler ya.
Evet evet. O kadar hızlı refleks gösteremez
Al, oyuncak hikayesi izledim.
Yukarı bak.
kimse espri yaparken.
Ne yukarı?
Yukarı bak. Hayır abi.
Ya bunu da götlüğüne söylüyor zaten, anladın mı? Bak o vurgusunu dikkat et.
Hayır be.
La, yukarı bak. Oğlum yuk
Hayır be.
Bence Mert bile beklemiyordur böyle bir reaksiyon.
bir şey. Hayır hayır oğlum. Bir şey söyleyeceğim.
Abi öyle bir şey bekleyemem bu arada ya.
Sanki öyle değil gibi ya.
Oğlum bak anlık ve refleksle şöyle söylüyor. Yukarı bak. Yukarı bak diyor, anladın mı? Yani normalde neye bakarsın?
Yukarı bakı görüyorum abi orada işte.
Bak Do Doritos su altı kamerasına bak. Doritos su altı kamerasına bak demez der misin amına koyayım? Değil, bak dinle Mert'in sesini.
Oyuncak hikaye.
Troll seni.
Hayır abi. Film ismi gibi bakacaksın.
Oyuncak hikayesi izledim.
Yukarı bak.
Ne yukarı?
Yukarı bak. Hayır abi.
Gördün mü? Yukarı baktım ama hayır abi çekiyordu. Benim benim görüntüm bile görünmüyor orada normalde. Sen sen var ya
İmkansız abi.
Yapamaz ki abi onu abi yap.
Hayır benim or benim orada güldüğüm ne biliyor musun?
yılan. Evet.
Yukarı çıkarıyorsun. Scroll atıyordun şeyi işte.
Ha, sen şu yukarı kaydırmama diyorsun.
Ben yukarı baktığını bile görmedim. Ben o yukarı çık yani yukarıdaki şeye bakmaya çalıştığını sandım.
Bu arada yukarı baka da listeye koyabilirsin bence. Haberin olsun. Güzel. Onun bir de co-op oyunu vardı. O da çok güzeldi.
Evet, <laughs> ilk kim aşağı bakarsa kaybediyor.
<laughs> Twitch adın ne kardeşim? V I P vereceğim diyorsun. <laughs>
<laughs>
Ah be abi.
Ali yazsana bir. Bir şey diyeceğim.
Hesabı siliyordum.
Adamsın lan.
Aga!
Adamsın lan.
Aga!
Yaz lan.
Özür dile abi. Özür dile.
Yaz lan. Oğlum ben bir şey demedim. Ben bir şey hiçbir şey söylemedim. Sadece ad, adın ne dedim yani.
Adını sordum, bir şey yok.
<laughs> Nasıl sevgiyi kalbi görünce nasıl değiştim ama.
Chat'te şimdi bir yirmi K Ali gelecek.
Dur bakayım yazmış mı? Ali kaçmış amına koyayım, Ali yok.